Size selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de Hira arkadaşımla bir gün geçireceğiz. Abone olduysa like'larda atılsa hemen başlıyorum. Evet, Hira video oyunu diyoruz. Ve çekiyoruz. Ve doğru söylüyorum. <laughs> Gerçek hayatta diyelim. Gerçek hayatta. Bakın toplanıyorlar. Bir saniye. Aa, sen benim kulübüme top. Neyse. Tamam, bir saniye bir şey bakıyorum. Bu kulüp kurmamış. Evet. Şimdi Hira'nın istediklerini yapacağız. Takas etmek istedim. Tamam. Tamam. O zaman ben ne verebilirim? Ama bunların da hepsi değerli. Galiba yaşımı versem. Neyse ya, şimdi ayıp olmasın. Bilmiyorum. Çok kötü oldu bence. Olmaz. Ama diğerleri de çok değerli. Onun karşısında biraz yani. Evet. İyi, hadi kabul ettim. Efsanevi sonuçta ama efsanevi diye almıyorum. Öylesine aldım yani. Bir saniye. Aa, tamam. Bir saniye. Evet.
Olur. Olur diye de biliyor musun? Bence olur. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Allah'ım. Ya ne lazım anlamıyorum. Tamam, kulüpten çıkalım şimdi. Bir fotoğraf çekeceğim. Çekebiliyor muyuz? Pek olmadı ama. Yine de idare eder işte. Hı. Tamam, güzel. <laughs> Abo. Tamam. Beğeneyim hadi. <laughs> Al, beğendim. Tamam, içeri giriyorum. Oo, güzel yapmış gerçekten. Bence gayet iyi yani. Neden çeşit çeşit koltuk var? Sadece onu anlamadım. Ama bence güzel olmuş. Ama sana söyleyeyim. Miracığım, belki bu videoyu izlersin. Yani kötü amaçlı değil yani. Kötü değil. Sadece söylüyorum. Yani odanı buraya yapmak istemişsin sanırım. Mesela odanı buraya yapabilirdin. Salonun karşısında yani misafirler falan gelirse yani o amaçla. Ama kötü değil yani. Sadece öyle söyledim yani. Öyle dediğime bakma. Hemen inelim. Güzel. Çok güzel. Tebrik ederim. Gel.
Evet, şimdi çıkalım. Hira'yı bekliyoruz. Burada olduğuna emin miyiz yani, içeride olduğuna? Doğru. Burada. Tamam. Ay yanlışlıkla. Benim evime gidiyoruz. Gelin bakayım, gelin bakayım, gelin bakayım. Ay evlerimiz de yan yanaymış.